Saçlarını sevenlerin, saçlarına özen gösterenlerin kanalı Adnan Serter'in Saç Sırları bölümüne hoş geldiniz. Bugün birçok insanın ana sorunlarından bir tanesi yağlanmaya çözüm üreteceğiz. Saçlarımız yağlandığı zaman tabii ki konforumuz kaçıyor. Ama saç yağlanması deyince 3 günde bir saç zaten yağlanması gerekir. Ama saç yağlanıyor diyebilmemiz için, benim saçlarım yağlı saç diyebilmemiz için sabah yıkadığımız saç akşama yağlanmış, rengi koyulaşmış, başımıza yapışmış olması gerekiyor. Yani 1-2 gün yıkamayınca saçım yağlandı diyorsak bu normal bir saçtır. O yüzden bu kategori değil. Zaten bu olması gereken. Ama sabah yıkayıp öğleden sonra veya akşamüstü saçlarımız yağlanmış, rengi koyulaşmış ve başımıza yapışmış bir halde ise işte o zaman bizim saçlarımız yağlı saç kategorisine girer. Bunu önlemek için çivi çiviyi söker misali yağlardan yine bir maske yapacağız. Bu maskenin içinde 3 tane yağ kullanacağız. Yağlarımızın bir tanesi çay ağacı yağı. Çay ağacı cildi inanılmaz yenileyen ve saç derisinin değişmesini, yenilenmesini sağlayan çok özel bir yağ. Çok da severim. Çam terebendin kan dolaşımını hızlandırıp yine kıl köklerinin harekete geçmesini sağlarken yağ moleküllerinde parçalanıp saçtan daha kolay arınmasını da sağladığı gibi yağ hücrelerini bloke ederek yağlanmayı yavaşlatır. O yüzden çam terebendini de kullanacağız. Yosun yağı da çok hızlı hücre üretimine yaradığı gibi yağ hücrelerini de sıkıp onların daha fazla yağ üretmesini engeller. Cildin yağını bloke ederek yağlanmayı geciktirir, durdurur. O yüzden bu yağların bir karışımını yapacağız. Evet, yine şöyle bir beher kullanacağım. Şöyle terazinin üstünde yapacağım. Diyeceksiniz ki bana, ya saçım zaten yağlı. Yağ kullanınca daha çok yağlanmayacak mı? Hayır, yağlanmayacak. Biliyorsunuz kolesterolde de hani iyi yağ, kolesterollü yağlar var, kolesterolsüz yağlar var. Dolayısıyla kolesterol tedavisinde bile diğer yağlardan faydalanılıyor. Biz de aynısını yapacağız. Hemen çam terebendini açıyorum. Çam terebendini bir de ciltte ferahlık yarattığı için çok seviyorum ama bu sefer az kullanacağız. Her zaman 2-3 kaşık atarım formüllerimde ama bu sefer bir çay kaşığı kadar çam terebendi bize yeterli olacak bu sefer. Yosun yağında 2 kaşık da yosun yağımızdan koyduk. Şimdi bu formülün olmazsa olmazı çay ağacı yağımızdan 3 kaşık koyuyoruz. 1, 2, 3.
Limon. Limon asitlerinde yağlanmayı durduran bir etkisi olduğunu unutmayalım. Yarım limonu, tamamını değil ama bir miktarını sıkıyoruz. Çekirdeği gelmişse bir şekilde süzebiliriz süzgeçle. Karışımımızı yapalım. Şimdi karışımımız hazır. Tam da bir salata sosu gibi oldu ama tabii saçımıza kullanacağız. Ne yapıyoruz bunu? Sabah kalkınca saçlarımızın diplerine sürüyoruz. Güzel masaj yapıyoruz. Yediriyoruz iyice. Ondan sonra birkaç dakika bekletip, yani 5-10 dakika kadar bekletip saçımızı hemen sarımsak şampuanıyla yıkıyoruz. Ve yıkadıktan sonra yapmamız gereken bir şey var. Eğer saçınızdaki yağlanma devam ediyorsa biraz pudra saç diplerimize hafifçe sürebiliriz. Böylece gün içinde yağlanmayı daha da kontrol altına almış olabiliriz. Hemen sabah sürmeyebilirsiniz pudrayı ama gün içinde zaten saçı çok sık yağlananlar bu taktiği de uyguluyordur. Diplerine biraz pudra kullanabilirsiniz. Losyonumuzu sürdük, beklettik. Sarımsak şampuanımızı yıkadık. Sonra eğer arzu ediyorsak bir temizleme pamuğunun üzerine biraz bildiğimiz bebek pudrasını dökerek çok az bir miktarda saç köklerine şu şekilde yedirerek yağlanmayı daha bloke edebiliriz. Tabii bunu hemen yapmak zorunda değiliz. Gün içinde de eğer yağlanma fazlalaşırsa bu şekilde kontrol altına alabiliriz. Ama bu formülü uyguladıktan sonra pudraya çok ihtiyacınız kalacağını düşünmüyorum. Belki ilk zamanlar birden şak diye kesmeyeceği için zaman içinde gerekebilir. Ama bir yaklaşık 15-20 gün sonra cildinizin yağ salgılamasını dengeleyeceğimiz için ciltteki yağ ifrazatı azalacak, dengeye gelecek, normal hale geleceğini düşünüyorum. Bu şekilde de devam edin. Ancak bu uygulamayı olabildiğince, bakın içine limon koyduğumuz için çok yağlı değil, oldukça sık uygulamanızı tavsiye ederim. Hani haftada bir ya da iki kere mutlaka uygulayın. Yağ hücrelerini bloke etmiş olalım. Yağ salgılamayı kontrol altına alabilelim. Bugün de videomuzun sonuna geldik. Yağlı saçlar için ürettiğimiz saç losyonumuz hazır. Kullanmasını tarif ettik. İyi günlerde kullanın diyorum. İnşallah şifa olsun diyorum. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bu tip videoların devamını izleyebilmek için kanalıma abone olmayı unutmayın.
Bildirimlerinizi açarak yayınladığım videoları anında seyretme şansınızı atlamayın lütfen. Tabii beğenileriniz benim için çok önemli. Ama ondan önemlisi yapacağınız yorumlarda hangi videoların çekilmesini istediğinizi bana yazarsanız bundan sonraki videolarımı sizin istekleriniz doğrultusunda çekmeye devam edeceğim. Çünkü sizin istediklerinizi yaptığımda daha çok ilgi görüyor ve hatta şöyle ileride bazı projelerim var. Herkes şu öndeki gümüş ve altın kutuları sormuş. O altın kutularda sizler için yaptığım bu karışımları yine sizlere göndermeye başlayacağım. Ama ileride bunlar olacak. Beni izlemeye devam edin. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, güzel saçlarla yaşayın.